Evet arkadaşlar, meşhur tilkimiz ölmüş bulunmakta. Anadaki Yunan Hastanesi'nde devamlı görünen tilki. Yeni yapılan otogara inen köprülü kavşağını orada ölmüş. Herhalde dün basmışlar ya da sabah. Belli değil.
Çilo. Gel. Gel bakayım. Gel oğlum, bak burada. Gel. Gel. Çilo. Çilo. Gel oğlum. Gel. Gel. Korkma oğlum, ben buradayım. Korkma. Daha ürküyorsun, gel bakayım. Gel. Gel canım, gel. Gel bakayım. Çık dizimin üstüne. Ha. Çilo. Alo. Gel. Gel. Gel oğlum bak. Çilo. Çilo. İsmini Çilo koydum. Çilo. Çilo. Dur oğlum. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel gel gel.
Gel kuzum gel. Gel. Zapt etmişler değil mi? Yerlerinizi. Ondan sonra diyorlar parkta ne geziyor bu hayvanlar? Demiyor dağı taşı komple. Gel. Gel yanıma. Gel bak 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 gel. Gel. Oğlum dur. Şşt.